Beşinci mesele, dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, hem madem hayat ebediye burada kazanılacaktır, hem madem dünya sahipsiz değil, hem madem şu misafirhane-i dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, hem madem ne iyilik ve ne de fedalık cezasız kalmayacaktır, hem madem la yükellifullahu nefsen illa vüs'ahâ, Allah kimseye gücünden fazlasını yüklemez. Bakara suresi 286 sırrınca teklifi mala yutak yoktur. Hem madem zararsız yol, zararlı yola müreccahtır. Hem madem dünyevi dostlar ve rütbeler kabir kapısına kadardır. Elbette en vaktiyel olur ki dünya için ahireti unutmasın. Ahiretini dünyaya feda etmesin. Hayatı ebediyesini hayatı dünyeviye için bozmasın malayani şeylerle ömrünü terep etmesin. Kendini misafir telakki edip misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin. Selametle kabir kapısını açıp saadet ebediye girsin. Haşiye bu mademler içindir ki şahsıma karşı olan zulümlere, sıkıntılara aldırmıyorum ve emniyet vermiyorum. Meraka değmiyor diyorum ve dünyaya karışmıyorum.